Evet değerli izleyiciler, Başarıya Doğru'nun bu bölümünde konuğum Mektebim Koleji Eğitim Direktörü Sayın Ferhat Argın. Sayın Argın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam.
Sayın Argın, tabii sizin buraya geleceğinizi rehber öğretmenlere konuştuk. Biraz evvel de diğer konuma bunu belirtmiştim. Bize klasik çizgilerin biraz dışında sorular sordular. Onlarla hemen başlıyoruz. Başarı deyince sevgili hocam ne anlayalım?
Değerli hocam, şimdi Türkiye'de başarı deyince aslında direkt önce akla akademik başarı geliyor ama evet.
A, B, C, D, E şıkkı.
E, ama sadece başarı bunda odaklı bir şey değil. Tabii ki de akademik başarı önemli bir süreç ama akademik başarının dışında öğrencinin kendine kattığı bazı yetkinlikler ve donanımlar da onun başarıya gitmesinde çok ciddi katkılar sağlıyor.
Hı hı.
Bir öğrencinin yaratıcılığı ya da bir bireyin diyelim yaratıcılığı, takım çalışmasına yatkınlığı, özellikle iletişim becerisi.
Hı hı.
Ben bu iletişim becerisini özellikle her yerde vurguluyorum. Çünkü hangi işi yaparsanız yapın, eğer iletişim becerisiyle alakalı sıkıntılarınız varsa o işte başarılı olma şansınız bu anlamda yoktur. Ayrıca başarıyı biraz da ele alırken kişisel olarak kişinin kendi, kendi mizacıyla, kendi yetenekleriyle, bireysel faktörleriyle bir araya almak lazım, değerlendirmek lazım. O yüzden de biz başarının aslında bir kişinin kendi hikayesini yazması olarak aslında biraz da değerlendiriyoruz. Bir başarı yolculuğu olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü günümüzde e, siz de biliyorsunuz artık e, hangi bölümden mezun olduğumuz ya da hangi me- e, üniversiteden mezun olduğumuzdan ziyade hangi yeteneklere sahipsin, neyi daha iyi yapıyorsun, hangi konularda diğerlerinden farklısın gibi sorular ön plana çıkıyor.
Sen kimsin? Bir şey daha var sevgili hocam, onu da söyleyeyim.
Dolayısıyla da
Farklılığın ne?
tabii farklı olan ne, seni, seni sen yapan özellik ne?
Evet.
Bu noktalar ön plana çıktığı için aslında başarı kişinin kendi hikayesini yazmasıdır diye tanımlıyorum ben.
Peki. Şimdi sevgili hocam, ben e, yıllardır ki geçen yılda sizinle de birlikte e, kurumunuzun birçok kampüsüne gittim. Ben çok açık net söylüyorum, biliyorsunuz tersi de olsa söylüyorum.
Evet.
Orada böyle çok ilkeli ve kurallı çalışmalara şahit oldum.
Evet.
Ondan dolayı şöyle bir soru sormak istiyorum size. Eğitime bakışınız ve eğitim felsefeniz nedir?
Ee, şimdi az önce söylediğimden başarıyla ilgili yaptığım tariften yola çıkarak biz eğitimi bir bütünsel olarak ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Yani bütünselden kastettiğimiz şey ne? Çocuğun sadece akademik başarısı değil, aynı zamanda sanatta, sporda, teknolojide, diğer alanlarda gösterdiği başarıları da bir araya getirerek öğrenciyi bu anlamda bir bütün olarak değerlendirmek gerektiğini biz inanıyoruz. Bu anlamda da yabancı dilin önemini de çok fazla vurguluyoruz ve öğrencilerimizin hı hı. hem milli anlamda e, bu ülkenin gerçeklerini bilen ama aynı zamanda bir dünya vatandaşı olması için de, global bir vatandaş olması için de bir ya da iki tane dili bir konuşabiliyor olması gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Yine ayrıca sanatta ve sporda öğrencilerin belli bir noktada amatör de olsa bir uğraş içerisinde olması bizim için çok çok önemli. Öğrencilerimiz en az bir enstrüman çalması bizim için çok önemli. En az bir spor branşıyla uğraşması çok önemli. Çünkü beyni geliştiren en önemli iki tane aktivitenin biz enstrüman çalmak ve yabancı dil öğrenmek olduğunu bildiğimiz için bunun aynı zamanda akademik noktada da öğrenciye ciddi katkı sağladığını biliyoruz. O yüzden de biz bütünsel eğitim modeline inanıyoruz ve bu felsefeyi uyguluyoruz.
Valla burada yerden göğe kadar haklısınız. Ben de bunu kısaca şöyle söyleyeyim, e, seminerlerimde söyleyeyim. Bir masada sosyal yaşamınızı ortaya koyabiliyorsunuz ve her konudan birinden çok ağır, diğerlerinde az olaraktan bilgi sahibisiniz.
Evet.
Sosyal yaşamınız ve akademik başarınız varsa siz o zaman bir adım öndesiniz diyoruz.
Kesinlikle.
Efendim programımıza Mektebim Koleji Eğitim Direktörü Sayın Ferhat Argın'la devam ediyoruz. Sayın Argın, e, projeleriniz, yenilikçi eğitim dediğimizde ne anlamalıyız? E, şimdi herkes bir yenilikçi eğitim, işte projeler, nedir bu?
Hı hı. Aslında şöyle, yenilikçi eğitim programı dediğimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uyumlu olarak öğrencilerin biraz da e, hem bu yüzyılın hem de onların yaşayacakları döneme uygun ihtiyaçlarını karşılayacak e, yenilikler getirmekten bahsediyoruz aslında bakarsanız. Bu anlamda bizim anaokulundan liseye kadar birçok kademede yaptığımız farklı programlar var. Örneğin e, hayat bilgisiyle e, eşleştirdiğinizde yaşam becerileri dediğimiz bir dersimiz var.
Hı hı.
Matematikle ilişkilendirdiğinizde finansal okuryazarlık dediğimiz bir programımız var.
Bir dakika, yukarıdan bir yönetmenim uyarıyor. Mizaç odaklı kişilik modeli diye bir modeliniz mi var?
Evet, bu rehberlikte uyguladığımız bir model aslında.
Siz devam edin, sözünüzü kesmeyin.
Evet, evet. Tamam, birazdan <laughs> tamam, birazdan geleyim oraya.
Böyle şimdi uyardılar, hemen girdim ona. Tamam.
Bu tüm kademelerde uyguladığımız farklı yenilikçi eğitim programları var ama bunlar aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatıyla da uyumlu giden ama biraz daha farklı konuyu ele alan, mesela küresel farkındalık dediğimiz bir dersimiz var.
Hı hı.
Çocuklarımıza e, anaokulundan, ilkokulundan itibaren bu dersleri biz veriyoruz. MOTKİM dediğimiz ise biz e, Mektebim Koleji olarak Türkiye'de rehberlik e, konusunu çok farklı ele alıyoruz. Bununla ilgili son yıllarda geliştirdiğimiz mizaç odaklı kişilik modeli ismini verdiğimiz kısaltılmışı <clears throat> MOTKİM diye geçiyor.
Hı hı.
Bir proje uyguluyoruz ve bütün rehberlik sistemini bunun üzerine kurguluyoruz. Nedir bu? Ee, öğrencilerin doğuştan getirdiği e, kendi mizaçlarıyla mizaçlarını temel alarak e, buna göre kişisel e, daha yakından tanımamızı sağlayan aslında bir sistem.
Evet. Hı hı.
Bu sistem bize neyi sağlıyor? Her şeyden önce her birey aynı şekilde öğrenemez ve olaylara aynı şekilde tepki veremez. Biz bunu bildiğimiz için öğrenciyi bu anlamda daha yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Bu bize hem öğrencinin kendini, kendisini tanımasını sağlıyor, hem de öğretmenin bu anlamda öğrencinin yeterliliklerini, özelliklerini daha yakından bilmesini sağlıyor. Bunun aileye de katkısı var.
Hı hı.
Örneğin ailede eğer anne baba çocuğunu iyi tanırsa, çocuğunun özelliklerini iyi bilirse bu anlamda çocuğuna olan yaklaşımı da değişiyor. Bu aile içi iletişimi de güçlü ve sağlıklı bir hale getiriyor. Ve ailenin öğrenciye daha sağlıklı, daha sevgiyle yaklaşmasına ve yönlendirmesine sebep oluyor. Yani kısacası benim çocuğum neden böyle sorusunun yerine aslında benim çocuğum böyleymiş e, farkındalığını e, aslında alıyor bir yandan. E, bu da hem öğrencinin e, okulla olan iletişimini, aileyle olan iletişimini, öğretmenle olan iletişimini güçlendiriyor. Sınıf ortamında da bunun çok ciddi etkilerini gözlemliyoruz. Sınıf ortamında da herkes birbirinin özelliklerini bildiği için öğretmen de sınıfın sınıf ortamını öğrencilerin mizaç özelliklerine göre e, kurguluyor.
Tamam.
Bu da sınıf içi huzuru getiriyor. Sınıf içi huzuru da aynı zamanda akademik başarıyı getiriyor. Mektebim Koleji şu an bu sistemi Türkiye'de uygulayan e, ilk ve tek okul, sistemli olarak uygulayan.
Bir de şu, şöyle bir şey yakaladım ben onu. Bizim de Galatasaray İlkokulu'nda bunu yaparlardı. Orada öğrenci daha olaya adapte oluyor. Kendisine özgüveni daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ve dediğiniz gibi başarıda basamakları çok daha hızlı geçiyor. Çok doğru metottur o yani.
Evet, yani şöyle bir örnek vereyim. Eğer çocuk duygusal bir çocuksa bu çocuğa yaklaşımınızı ona göre şekillendirmeniz gerekiyor.
Bravo. Çok. Öyle yaklaşacaksın. Tamam. Çok iyi.
Mesela bazı çocuklar vardır, doğa malzemelerinden çok fazla hoşlanırlar, taş biriktirirler.
Çok doğru.
Anlatabiliyor muyum? Biz o çocuğa eğer neden sen bu taşlarla oynuyorsun, niye bu taşları biriktiriyorsun diye yaklaşmak yerine onun o özelliğini kabul edip onu o noktada kabullenmek, ona daha sevgiyle yaklaşmak, aslında sağladığımız şey bu
Mesela bize de şunu yaparlardı. Pul biriktirmeyi seven çocuklara Fransız hocalar pul verirdi.
gibi.
O zaman posta pulları var. Çok mutlu olurlar.
İşte bunu yargılamıyorsunuz, daha sevgiyle yaklaşıyorsunuz, onun mizacını kabul ediyorsunuz.
Tabii. Evet.
Bu da aslında güçlü bir iletişime, sağlıklı bir iletişime neden oluyor.
Ya beni yıllar öncesine götürdünüz hocam ya.
Evet.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Hocam bir şuradan şuraya girelim. Şimdi eğitim dünyamız var.
Hı hı.
Ee, eğitim dünyamıza fark yap, e, yarattığınız, fark oluşturduğunuz uygulamalar var.
Hı hı.
İsterseniz bir iki başlıkla bunlara değinin. Sonra rehberlerin sorduğu bir soru var.
Tamam. Ee, şimdi bizim öncelikle en büyük özelliklerimizden bir tanesi, biz e, birkaç yıl önce Türkiye'de ilk defa bir kolej olarak bilim kurulu oluşturduk. Şu an e, evet ondan fazla evet farklı alanlarda ondan fazla akademisyenin, yazarın bir araya geldiği bir bilim kurulumuz var.
Ha, biliyorum bilim kurulunu. Benim dostlar da var orada.
Biz öncelikle bütün bu içeriklerimizi bilim kurulumuzun tavsiyelerine ve yönlendirmelerine göre her yıl yeniliyor ve güncelliyoruz. Bu bizi zaten e, daha farklı bir noktaya getiriyor her yıl. E, bir de e, lise seviyesinde uyguladığımız bizim girişimcilik e, temelli bir programımız var. İsmine, ismini EMLİT diyoruz. E, girişimcilik, Liderlik ve Gelişim Programı olarak e, isimlendirdiğimiz bir program. Burada da iş dünyası kurulumuz var.
Hı hı.
Türkiye'nin onda önde gelen e, on tane iş adamının, iş insanının daha doğrusu bir arada olduğu. Bu
Tamam, ben bir tanesine katıldım. Bir otelde bir çalışma yapılmıştı. Orada katıldım ona.
Evet. Evet, evet. Yani öğrencilerle, özellikle lise öğrencilerin bir araya geldiği, onların girişimcilik ruhunu canlandıracak, e, o iş insanlarının e, başarı ve başarısızlık hikayelerine şahit olacakları, birebir dokundukları bir program uyguluyoruz ama aslında bir programın e, alt başlıkları çok daha detaylı.
Tamam. Tamam. Evet, evet.
Amacımız aslında yaptığımız bütün çalışmalarda çocuklarda bir farkındalık yaratmak. Çünkü ben ve biz eğitimci olarak şuna, şuna inanıyoruz. Çocuğu ne kadar bu bilgilerle, bu farkındalıklarla bir araya getirirseniz öğrenci gelecekle ilgili kararlarını daha sağlıklı e, vermeye başlıyor aslında.
Doğru.
Yani aslında bu temel sorun bu.
İsterseniz buradan da ortak bir dostumuz var. Eğitim girişimcisi ve marka yöneticisi Sayın Ümit Kalko'ya da saygılarımızı sunalım.
Evet. Selamlar ve saygılar.
Şimdi sevgili hocam, bir tarafta veliler, bir tarafta rehber öğretmenler şu soruyu sordular.
Sizin e, Türkiye'nin birçok yerinde kampüsleriniz var. Bu kampüslerde eğitim ağı beraberliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim hocam. Az önce de dediğim gibi öncelikle...
Şöyle söyleyeyim ben size. Ben Diyarbakır'dayım, Ordu'dayım, Antalya'dayım, İstanbul'dayım, Edirne'deyim, Van'dayım.
Hı hı. Evet.
Nasıl oluyor bu?
Şimdi şöyle, öncelikle biz bir belli bir çerçeve çiziyoruz. Bu çerçeveyi çizerken de bilim kurulu üyelerimizden ve genel müdürlükte görev yapan eğitim koordinatörü arkadaşlarımızla bir çerçeve oluşturuyoruz. Ve bütün bir yılı, bütün yöneticilerimizin, öğretmenlerimizin görebileceği bir çerçeve oluşturup bunun bir takvimini ve bunun detaylarını oluşturup sahaya paylaşıyoruz. Yıl içerisinde de yaptığımız ziyaretlerle, ki çok fazla saha ziyareti yapan bir kurumuz, biz genel merkezden oturup sadece online olarak sahadaki eğitimi daha kaliteli noktaya getireceğimize inanmıyoruz.
Hocam ben seni ne zaman arasam İstanbul dışındasın.
Evet, yani ortalama şöyle söyleyeyim hocam.
Öyle.
Ee, ben de dahil olmak üzere tüm arkadaşlarımız haftanın iki günü ortalama ofistedir. üç dört günü de sahada e, öğretmenlerle, yöneticilerimizle bir aradadır.
Evet, evet.
Bu ziyaretler sayesinde sahanın dinamiğini daha iyi tutuyoruz. Ve bunu hem e, bir denetleme duygusuyla değil, mentörlük duygusuyla gerçekleştiriyoruz. Ve bu anlamda da okullardan gelen geri dönütleri de alıp sürekli sistemi güncelliyoruz. Ama burada şöyle bir fark var. Genelde bu tarz yapılarda e, çok keskin e, kararlar aldığınızda Diyarbakır'daki ile Edirne'deki, İstanbul'daki ile Adana'daki, işte Van'daki ile Samsun'daki dinamikler birbirine bazen uymayabiliyor. Biz bu anlamda da okulun da yereldeki ihtiyaçlara göre, oradaki öğrenci velinin ihtiyaçlarına göre hareket edebilmesi için de belirli bir alanlar bırakıyoruz. Ama genel çerçeve içerisinde hareket ediyorlar. Oradaki onlara tanıdığımız esneklik sayesinde de kendilerine de o anlamda bir hareket alanı buluyorlar. Bu da onların konuya daha çok sahiplenmelerine sebep de oluyor. Dinamik bir yapımız var. Biz burada en önemli şeyin sahada olmak olduğunu söyleyebilirim.
Yani sonuçta şu oldu. Eğitim ağında önce genel, sonra da özeldeki adımlar, yani esneklik ve başarıyı getiriyor diyorsunuz.
Kesinlikle. Genelden özele. Evet.
Şimdi rehber hocalar sordu. Sizin L G S ve Y K S sonuçlarınızda bireysel ve kitlesel başarınız üst.
Hı hı. Evet.
Bunu nasıl yaptınız?
Ya aslında bunun iki tane e,
Ha pardon. L G S, Y K S'de hazırlık yapıyorlar mı diye soruyorlar. Özel olarak.
evet, bunun iki tane aslında kelimeyle özetleyebiliriz. Birisi doğru strateji, ikincisi disiplin. Ben her zaman her çıktığım yayında ya da her ortamda disiplin kelimesini özellikle çok vurguluyorum.
Doğru.
Disiplin aslında başarıyı getiren en önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü o günlük olarak yaptığınız o tekrar, o rutinler sizi başarıya götüren aslında yoldaki yapı taşları aslında bakarsanız.
Hı hı.
Bu anlamda bizim sene başından itibaren özellikle sınav grubu öğrencilerine, ki biz yedi sekiz ve on bir on ikinci sınıf öğrencilerini sınav grubu öğrencileri zaten olarak değerlendiriyoruz ve onlara ayrı bir çalışma uyguluyoruz. Çalışma temposu sağlıyoruz. Bu sekiz ve on ikide çok daha yoğun bir tempoyla e, devam ediyor.
Erken mi açılır sekizde on ikilere okul diye soruluyor?
yedi ve on birlerde iki hafta önce, sekiz ve on ikilerde üç hafta önce biz bir konu tekrarı, eksik konuların tamamlanmasıyla alakalı bir çalışmayla başlıyoruz.
Evet.
Ve bu çalışmaya da bir hazır bulunuşluk sınavı yaparak başlıyoruz. Yani öğrenciler bir önceki dönemden o güne kadar getirdikleri bilgilerde neredeler onu tespit ediyoruz. Ve yıl içerisinde de bu çalışmaları hafta sonları da dahil olmak üzere düzenli olarak devam ettiriyoruz. E, güçlü bir ölçme değerlendirme sistemimiz ve yöntemimiz var. Öğrencilerin her sınavından sonra bunlar ciddi bir analize tabi tutuluyor. Öğrencinin eksik olan e, kazanımları belirleniyor ve buna göre de etüt çalışmaları gerçekleştirildiği için bu da başarıyı getiriyor.
Hı hı. Hocam iki dakikamız var ama size bir dakika veriyorum. Ee, sizce iyi bir lise ve üniversite eğitimi hangi açılardan önemlidir, değerlidir?
Ee, akademik anlamda dediğim gibi her zaman başarı önemlidir ama ben iyi bir lisenin ve iyi bir üniversitenin hayata hazırlama anlamındaki yaptığı çalışmaları çok daha anlamlı ve değerli buluyorum. E, çünkü e, sizi hayatta belli bir noktaya getirecek olan o iletişim becerisi, takım çalışması, yaratıcılık, bunlarla ilgili kazandığınız psikolojik sağlamlık mesela çok önemlidir. Bunlarla ilgili size katkı sağlayan süreçler bence daha kıymetli. Aynı zamanda e, farklı kültürleri tanıyabilmek, projelerde yer almak, sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmek gibi alanlar sizi hayatta daha üst bir basamağa taşımak için akademik başarının yanında, tabii ki de asla hariç demiyorum, yanında sizi farklılaştıran süreçlerdir. Bu noktalardaki e, iyi eğitim veren, bu tarz konularda e, aktif olan lise ve üniversitelerin öğrencilere çok daha e, değerli şeyler kattığını düşünüyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, bugünkü programın sonuna geldik. Konuğum Mektebim Koleji Eğitim Direktörü Sayın Ferhat Argın. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim hocam.
Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle tüm mutluluk ve güzellikler sizin olsun.